Bugün depoda mutfak eşyalarını açtık. Kenarda koli halinde olanları da onları tasnif ediyoruz. Köşeye raf kuracağız. Bir arkadaşımız raf verdi. O rafları kurduktan sonra yerleştireceğiz. Yalnız yeni gelen aileler var. En çok ihtiyaçları olan şey mutfak eşyası ve battaniye ve yatak oluyor. Battaniyeler sıfırlandı. Yataklar sıfırlandı. <laughs> Battaniye uzmanımıza Figen Hanım'a soralım.
Maalesef.
Hiç kaldı mı? Bir sekiz tane bulduk. Onlar da gitti galiba en son.
Hepsi gitti maalesef. Hiç battaniyemiz kalmadı. üç dört tane çocuk battaniyemiz kaldı sadece. Acil battaniye ve yorgan ihtiyacımız var.
Battaniye, yorgan, mutfak eşyası üç dört aileye, belki beş altı aileye yetecek kadar hala var. Onlar da hora geçer, yerleştireceğiz yarın. Gıda ihtiyacımız devam ediyor. Giyim getirenleri çok üzülerek torbaları geri veriyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi şurası giyim yığını. Hem dağıtamadık. Hani insanlar artık istemiyor. Çünkü evlerde koyacak yerleri yok. Bir küçük odada kalıyor genellikle hepsi. Bir de o kadar giyimi koymak istemiyorlar. Şurada giyimimiz var. Koridor boyu giyimimiz var. Ama gıdamız yok. Yatağımız yok. Battaniyemiz yok. Mutfak eşyamız da az. Bugünkü durum böyle. Hepinize teşekkürler.